Selam sevgili dostlar. Çanakkale Şehitler Abidesi'ne bakın. Ona bakınca Zeki Müren'i de görürsünüz. bin dokuz yüz elli sekizde abide inşaatı parasızlıktan yarım kalmıştı. Bağış kampanyası başlatıldı. Zeki Müren gazino programlarını hemen yarıda kesti. Önce gazinolardan para toplamaya başladı ve tüm sözleşmelerini iptal etti. Ardından hemen ülke içinde turnelere çıktı. Şehir şehir şarkı söyledi ve tüm kazandığını abide inşaatına verdi. Bugün Çanakkale Şehitler Abidesi varsa onu büyük sanatçımız Zeki Müren'in çabalarına borçluyuz. Kim bilir kaç tuğlasında, kim bilir ne kadar harcında Zeki Müren'in katkısı vardır. Boşuna dememiş dertli gönüllere giren Zeki Müren. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Vesselam.